Fulya Funda. <laughs> Fulya Funda. Siz niye evinizde duramadınız yine? He? Biz yine geldik bakalım. Kızlarımla gezmeye. Eksiklerimiz varmış. Bitmeyen eksikler, Allah Allah. Birileri bitmeyen eksik yaratmış. Fulya Funda bir bakın bana. Uy, hadi gelin. Minnoşlarım benim. Prenseslerim. Dünya güzellerim. Dikkat, ayağım kayıyor. Fulya Funda yine öcüler çıkmış. <laughs> Şunlar uzun mu böyle teraslara sallasak ama. <laughs> Öcüler çıkmış, öcüler. Şu güzel ama. Heh, aydınlık oldu şöyle. Evet arkadaşlar. Birkaç günden beri video falan koymadık. Malum işlerimiz vardı. İşlerimizi hallettik. Bakın şöyle. Halıda diyor ki ben yeniyim diye bağırıyor. Henüz şöyle uçları daha yere yatmış değil. Bir hafta mı? Bir hafta galiba böyle dürülü olduğu için katlanır. Şöyle uçları kalkmış. Ama düzelecek. Çok güzel rengi falan uyum sağladı. Gerçekten güzelmiş şöyle. O gün açıkta böyle gösterememiştim. Yumuşacık bakın şöyle. İnanın var ya böyle bildiğiniz sünger gibi. Zaten bir tanesini buraya almıştım. Yemek masasının altına. Bu arada boyamızı yaptık ama dışarısı yağmurlu olduğu için henüz daha kurumadı. Onun için şöyle pervanemiz var. Onu açıyoruz burada. Kuruması için. Perdelerimi de Arap sabunu ve çamaşır sodası sağ olsun. Bildiğiniz yeni dikilmiş gibi oldu. Bembeyaz. Her ne kadar böyle belli olmasa da buradan çok güzel oldular. Boyamız da aynı şekilde şöyle parlıyor bakın. Lateks boyası o gün göstermiştim. Çok güzel oldu. Zaten kaliteli boya olduğu için yoğurt gibi sürün, hemen anında pat diye oturuyor. Güzel oldu yani. Şöyle göstereyim. Lambamız. Lamba da pırıl pırıl oldu. Buradan belli olmuyor ama taşları falan hepsini söktük. Güzel sabunlu sularla yıkadım. Çok güzel oldular. Bugün dışarı çıkmak yok. Bağırmayın. Bunlar da mahsur kaldı yağmur yağdığı için. Böyle yani. Evet şöyle göstereyim. Bakın. İki tane almıştım. İkisini de takım aldım. Bu sefer böyle halımı tam böyle buraya göre yaptım. Daha önce halım bayağı bir büyük almıştım. Şöyle neredeyse buralara geliyordu. Kocaman bir halı. Bu sefer dedim küçük olsun böyle buna uygun. Çok güzel oldu. Şöyle renk sağladı. Gayet de iyi.
Burası da zaten şeydi. Buraları da sabunlu suyla falan sildim. Temiz olsun maksat işte, temiz de her gün siliyoruz yani. Gayet güzel oldu. Güle güle oturmak nasip etsin Rabbim. Evet, şöyle girişmişken biraz daha işlerimiz var. Şöyle bu kağıdı sökmeye karar verdim. Burası artık hakkını doldurdu. Bunu sökeceğim. Buraya güzel bir şey. Aslında ben artık kağıt düşünmüyorum buraya. Diyorum sadece bembeyaz böyle lateks boyası yapalım. Onunla kalsın. Sade olsun bu sefer de. Bakalım. Burası kaldı ama havalar yağmurlu. Biraz ara vermemiz lazım. Yağmur da iyi olmuyor. Yine aynı şekilde nasıl görünüyor bilmiyorum ama şu taşlar var ya, akşam daha çok belli oluyor. Vallahi şöyle kafa üstü çalışırken bunları falan böyle hep parlattım. Tek tek çıkardım taşları. Güzel görünüyor ama zahmetli yani, temizlemesi zor. Ama olsun, her güzelin bir şeyi var. Burası az kaldı bakalım. Bir de buraya girişeceğiz. Yaptın mı her şey oluyor. Elime koluma sağlık. Biraz yoruldum ama şöyle ellerim, avuçlarım acıdı. Ama değdi. Temiz temizdir. Hadi bakalım. Şöyle son olarak da hemen terasımı göstereyim. Artık terasta oturulmuyor. Biraz havalar soğudu. Hem de yağmurlu. Ama belli olmaz. Burayı şöyle göstereyim. Burada halım vardı. O halımı çöpe attım. Komple böyle burayı halı yaptım. Hatta şu şeyin altına bile giriyor yani. O kadar büyük. İyi oldu. Hem rengine uygun koltuklarımın halısı. Güzel oldu. Diğerini yıkayacaktım, sonra vazgeçtim dedim. Yıkamaktansa at çöpe. Yer zapt etmesin. Böyle. Burası da güzel oldu. Şöyle şu perdem de çok işe yarıyor. Bunu o yüzden buraya almıştım. Böyle. Güneş falan olunca oturması rahat oluyor. Bakın göstereyim. İki gündür yağmur dinmedi. Hala yağmurlu. Onun için. Ama en azından soğuk değil yani. Bir çay içebiliriz, kahve içebiliriz burada. Güzel. Hadi bakalım. Umarım beğenmişsinizdir. Haydi bismillah. Evet, şöyle son olarak da buraya girdim. Kolları sıvamışken tam olsun. Şöyle çamaşırlarım vardı hemen. Çamaşırlarım bitti. Onları kurutma makinesine atayım. Kurusunlar. Şurada bir mini buzdolabım var. Bunu iyi ki de almışız. Yukarıda dolap fazla olanları getiriyorum hemen. Kahvaltılıkları içerisine koyuyorum. Aslında bizim burası yani durulsa durulabilir. Her şeyi var. Suyundan tutun, kaloriferinden tutun yani. Kalorifer bile yaptırmıştık. Ama duran olmadığı için böyle boş duruyor. Televizyon bile var yani. Şöyle camı da açtım ki dışarıdan havalansın içerisi. Fazladan süpürgelerim var kullanılmayan. Böyle bir sileyim, bir süpüreyim. Tertemiz olsun her yer. Temiz zaten de durulmayan yer illa toz oluyor. Önce bir makinemizi çalıştıralım. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biz evimize geldik hemen Allah'a şükür. Dışarıdayken gayet iyiydi. Şimdi eve girdik. Yağmur bastırdı. Felaket bir yağmur yağıyor. Bugün günlerden Meleğim. Meleğimin doğum günü. Geçen hafta Semih'imin. Bu hafta da Meleğimin doğum günü. Şöyle hemen bir annesi pastasını aldı. Semih'im de çikolatalı olanı aldım. Meleğimde de bunu aldım. Genelde bizim aile ikisini seviyor. Şöyle mum üfleyeceğiz. Biz doğum günlerini asla unutmuyoruz. Çok değer veriyoruz doğum günümüzde. Her günümüze verdiğimiz gibi. O yüzden herkesin görüşü, bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor ama bizde bir ayrıdır. Şöyle göstereyim. Buram buram resmen böyle kokuyor. Şöyle güllerimiz, her şeyimiz var bugün. Önce yemeğimizi yiyeceğiz. Ben yanında yemek yapmıyorum. Yemeği önden yiyoruz. Yemekten sonra da böyle pasta kesiyoruz. Mumumuzu üflüyoruz. Günümüzü değerlendiriyoruz. Ne oldu annem? Evet, şöyle hemen bir pastamın yanına kahve yapayım. Hadi bakalım şöyle. Bunda çok çabuk oluyor kahve. Hemen var ya. Diğer türlü ocak ısınasıya kadar bunda kahveniz hazır oluyor. Bakın hemen. Şipşak. Allah razı olsun şu ocağı çıkaranlardan. Dün bir tane vardı. Hafif böyle gaz kaçırmaya başladı. Onu çöpe kaldırdım. Bu ikinciyi açtım yeni paketinden. Şimdi bunu kullanıyorum. Tekrar bir daha şey yapmam lazım. Hazır alacağım. Evde bulunsun. Elinizin altında pratik hemen. Saniyelik. Çok da güzel oluyor. İnanın var ya, köpük köpük yapıyor böyle. Hadi bakalım. Afiyet olsun bana o zaman. Şunu da birazcık kasalım da. Evet arkadaşlar. Dışarısını göstereyim şöyle. Saatlerimiz dokuzu geçti. Ben bugün yine tekrardan şöyle elma püresi yapıyorum. Geçenlerde elma doğrarken miydi? Soyarken mi? Soyarken galiba video yaptım ama ondan sonrasını yapmadım. O gün ben konservemi yaptım. Büyük kavanozlarla dört kavanoz oldu. O gün büyük kullanmıştım kavanozları. Hatta göstereyim. Bakın şöyle. Böyle büyüklerden dört tane oldu. Tekrardan kalan elmaları bugün oturdum güzelce soydum, rendeledim. Piştikten sonra şöyle bakın. Sanmayın helva. <laughs> Aynı helvaya benziyor. Şöyle. Rondodan da geçirdim. Böyle mikserden yani. Çorba şey yaptığımız. Bu bir tenceremiz. Şurada tekrardan bakın sıcak daha hala bir tencere daha var. Onu da mikserden geçirdim. Ağzını sıcak kapattım. Bugün böyle küçük kavanoz yapacağım. Küçük kavanozlar daha iyi. Hem böyle ziyan olmaz dedim. Şöyle küçük kavanozlarımı güzelce yıkadım.
Burada da kapaklarını kaynatıyorum. Ben her zaman böyle kapaklarını kaynatıyorum. Garanti olsun diye. Şimdi kapakları alacağım. Tekrar buraya tencereyi koyacağım. Sıcak olunca hemen ağızlarını kapatacağım. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Marketten aldığınızın hiçbir farkı yok. Böyle bunları yapacağım. Hadi bakalım. Bana kolay gelsin. Şöyle birazcık ocağımızı da açalım da gazımızı. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet, hemen şöyle ikisini de bir araya koydum. Zaten soğumamıştı, sıcak. Hemen güzelce şişelere koyalım artık. Mis gibi de koktu. İnanın var ya, teras şu an buram buram koktu. Evet. Hemen kepçemizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve işlem tamamdır. Hemen şöyle göstereyim. Kaç tane oldu? dokuz. Tam burada dokuz kavanoz oldu. Aslında en son artık şu büyüğe koydum. Normalde bunlara koysam on bir tane falan olurdu. Şurada biraz dibi boş olmuş ama neyse, yapacak bir şey yok. Çok güzel oldular. dokuz tane burada var. dört tane de geçen yapmıştım. Onların hepsi şu büyükten dört tane olan bayağı oldu. Rabbim ağız tadıyla afiyetle yedirsin inşallah. Şimdi bunları sıcak kapatacağım. Yarın burada sabaha kadar beklesinler artık. Hadi bakalım. Bugün de işimizi hallettik çok şükür. Aman aman aman. Bu da tam böyle şey gibi oldu. Pazarlarda süslerler ya. Sepetimi aynen böyle pazar sepeti gibi. Evet, bir sepet mutluluk. Diyorlar ya bir avuç mutluluk diye. Benimkisi de bir sepet <laughs> mutluluk oldu. Şu erik sepetini serama koyuyorum. Böyle bayağı bir benim işime yaradı. Dün akşam yağmur yağdı. Eğer yağmur yağınca böyle domatesleri toplamazsanız delik delik oluyor. Ondan sonra yerlere düşüyor. Ben de hemen topladım geldim. Allah bereket versin. Biz bu sene domatesi toplamaya, yemeye yetişemedik. İnanın var ya, o kadar çok bereketliymiş ki hemen sizlere şunu göstereyim. Domatesler için arkadaşlar yumurta kabuğu çok çok önemli. Çünkü domates kalsiyum, magnezyum eksikliğini bu yumurta kabuklarından gideriyor. Yumurta kabuklarını ben bugün haşlama vardı. Normal çiğ yumurtanın kabuğu da olur. Kabuklarını direkt böyle bunların dibine atın, domateslerin dibine. Ondan aldığı vitaminle böyle sağlıklı domatesler elde ediliyor. Yani ben hep bunu bildiğimden beri yapıyorum. Bakın maşallah. Çok güzel oldular. Hadi bakalım afiyetle yeriz inşallah.